Karanlık Gecenin Sırrı, gecenin en karanlık saatlerinden bir gece yarısı. Sokak lambaları bile yorgun düşmüş, ışıkları cılızlaşmış, kasabanın yerel barı ise kapanmak üzereydi. Küçük kasabanın polis karakolunda nöbetçi memurlardan Ahmet komiser o geceyi sıradan bir şekilde geçirmeyi umuyordu. Ancak telefonun acı sesi bu sessiz geceyi çınlattı. Ahmet telefonu kaldırıp "Alo" dediğinde diğer uçta tedirgin bir sesle karşılaştı. "Karakol mu? Çabuk gelin, acil bir şekilde. Bizim komşuda bir tuhaflık var," dedi tedirgin bir ses titreyerek. Ahmet derhal alarm durumuna geçti ve daha fazla vakit kaybetmeden verilen adrese doğru yola koyuldu. Oraya vardığında küçük ve eski bir evin önünde toplanan meraklı komşularla karşılaştı. "Ne oluyor burada?" diye sorduğunda yaşlı bir kadın korkmuş titrek sesiyle elindeki şalı sıkı sıkıya kavrayarak yaklaştı. "Leyla, Leyla Hanım, o bir tuhaf durumda," dedi korkuyla. Ahmet evin kapısına geldi ve kapı açıktı. Kapıyı tıklattıktan sonra içeri girdi. Evin içi soğuk ve karanlıktı. Her adımında ahşap zemin gıcırdıyor, duvarlar ise üzerine çökmeye hazırmış gibi duruyordu. Oturma odasına vardığında Leyla'yı buldu. Gözleri donuktu, üzerinde kan lekeleri olan yırtık bir elbise giymişti. Elindeki bıçak ise korkunç gerçeğin sessiz bir tanığıydı. "Ne yapıyorsun Leyla?" diye sordu Ahmet, yavaşça ona yaklaşırken. Leyla başını kaldırıp Ahmet'e baktı. Gözlerinde insana değil de tamamen başka bir varlığa ait olan karanlık bir ifade vardı. "O içimde," dedi, sesi sessizce yankılandı. "Beni ele geçirdi. Kocamı korumalıydım ama yapamadım." Ahmet durumu anlamaya ve çözmeye çalışarak dikkatlice etrafa baktı. Leyla'nın kocası Hasan, odanın bir köşesinde bilinçsiz halde yatıyordu. Ancak hayattaydı. Ahmet hemen 112 anons ederek ambulans ve destek ekipleri çağırdı. Ahmet Leyla'ya tekrar baktığında ise kendi kendine konuşmasını gördü. Leyla, Ahmet'in gözlerinin içine bakarak, "Ahmet, artık kasaban huzursuz olacak, bu bir savaş, siz kaybedeceksiniz Ademoğulları," dedi ve kalın sesiyle Ahmet'i tehdit ediyordu. Leyla, Leyla değildi, onun vücudundaki varlık bir ifrit. Ahmet çok korkmuş bir şekilde hemen Saffat suresini, Rahman suresini ve Fatiha surelerini okumaya başladı. Karşısındakinin bir cin ifrit olduğunu anlamıştı. Leyla çıldırmaya başladı ayetler karşısında. Ahmet'e sus, seni öldürürüm diyerek sert ifadeler kullanıyordu. Ama ayetler karşısında tamamen etkisizdi ve Ahmet'e dokunamıyordu. Bu olayın ardından kasabanın üzerinde derin ve uğursuz bir sessizlik hakim oldu. Leyla'nın ruhsal durumu incelemeye alındı ve bazı yerel halk onun içine bir cin girdiğine inanarak çeşitli söylentiler yaymaya başladı. Ancak doktorların bilim ve tıbbı teşhisle Leyla aslında ciddi bir psikolojik rahatsızlık geçiriyordu. Tedaviye alındı ve kocasının sağlığı ise iyiye gitti. Bu ürkütücü gece kasabanın hafızasından kolay kolay silinmedi. Leyla'nın hikayesi gerçekle hurafe arasında gidip gelen bir olay olarak hatırlandı. Ancak Ahmet, her zaman Leyla'ya inanan ve onu kurtarmaya çalışan kişi olarak kasabanın kahramanı oldu. Ve kasaba halkı o gecenin karanlık sırrını sıradan bir gece olarak unutturmaya çalıştı.